Tatlı Dünyam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için 5 çaylarının ve günlerin vazgeçilmezi olan kısır tarifi veriyorum. Çok lezzetli ve çok pratik olan bu kısır tarifimize bir göz atalım hep birlikte. Bunun için arkadaşlar bir kase ince bulgur kısırlık, bir adet salatalık, bir tane domates, bir tutam maydanoz ve yeşil soğan. Ve tabii ki baharatlarımız: bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı fesleğen. Arkadaşlar, kısırımızı yapmak için öncelikle ince bulgurumuzu derin bir kabımıza alıyoruz. Ve bu kaseyle, ince bulgurumuzu ölçtüğümüz kaseyle bir kase sıcak su ilave ediyoruz. Bulgurumuzun üzerine bir kase sıcak su ilave ediyoruz. Ve bulgurumuzun biraz şişmesi için ağzını kapatıp bir kenarda beklemeye alıyoruz. Bu esnada biz de hemen kısırımızın yağını hazırlayalım. Arkadaşlar, tavamıza yağımızı alıyoruz ve ısınması için bekliyoruz. Bu esnada ben de hemen bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası ayarladım. Bunu ısınan tavamızın içine alıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Salçamızı biraz kavuruyoruz arkadaşlar. O çiğ tadı gitsin diye.
Daha sonra ayarlamış olduğumuz baharatlarımızı salçamıza ilave ediyoruz. Ve ben biraz karabiber ilave etmek istiyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Ocağımızın altını da hemen söndürdüm arkadaşlar. Benim ocağım elektrikli olduğu için altını söndürünce bir müddet daha sıcaklığı devam ediyor. Ondan dolayı biraz erken söndürüyorum. Ama ocağın üzerinden almıyorum. Sıcaklığında kavurmaya devam ediyorum. Yağımız kavrulurken gördüğünüz gibi suyunu çekmiş, tamamen bulgurlarım şişmiş. Ben bu esnada bulgurumuza bir tutam tuz ilave ediyorum. Şu şekilde bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu atmış olduğumuz bulgurların içine biraz nar ekşisi gezdiriyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce. Bunu tamamen siz keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Bol seviyorsanız bol kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar limon suyu ekliyoruz. Kavurmuş olduğumuz salçamızı da güzelce bulgurumuzla buluşturuyoruz.
Ve güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Ve arkadaşlar son olarak güzelce salçasıyla birlikte karıştırdığımız bulgurumuzun üzerine yeşilliklerini ilave ediyoruz. Arkadaşlar kısırı her yöre kendi yöresinin özellikleriyle farklı bir şekilde hazırlıyor. Tabii ki ben tamamen annemden öğrendiğim şekliyle yaptım. Ve elhamdülillah benim kısırım da çevremde sevilir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yeşilliklerini de aldıktan sonra yine güzel bir şekilde tamamen karıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kısırımız hazır. Şimdi servise geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kısırımız servise hazır. Deneyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir misafirimiz geldiği zaman çay demlenene kadar hazır olacak bir kısır arkadaşlar. Sadece 10 dakikada bitiyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşlayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşmek duasıyla. Hoşça kalın.